Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu Haziran iki bin yirmi iki bakımı yapacağız. Sevgili Akrep Burçlarım, yükseleni Akrep, Güneş Burcu Akrep, Ay Burcu Akrep olan bütün Akrep Burçlarım, izleyenlerim, abonelerim, hepiniz niyetime dahilsiniz. Niyetlerimizi tutalım arkadaşlar. Ee, lütfen emeğime karşılık abone olmayı unutmayalım. Uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı evrene salın arkadaşlar. E, kolektife bir bakım, her birisi uyuyacak diye bir şey yoktur. Ee, İnşallah güzellikler gelsin hayatınıza diyorum. Şimdi Akrep burçları için Akrep Burcu Haziran iki bin yirmi iki seni neler bekliyor diye bakımıma başlayacağım. Kartlarımı açtıktan sonra arkadaşlar açıklamalarımı yapacağım nasıl olacağına dair. İletişimi olmayanlara özel üç kart çekeceğim. Ee, bilinçaltı, aklınızdaki kişinin bilinçaltı düşüncelerine bakacağız. Haydi bakalım, bakalım sevgili akrep burçlarım. Niyetlerimizi tutalım ve başlayalım. Kartlarımı açtığım kısmı sarabilirsiniz dilerseniz. Buradan da alalım. Bakalım Akrep Burcu'nu Haziran ayında neler bekliyormuş. Eyvah eyvah, kart kendi uçtu, bunu da alıyorum. Değneklerin sekizlisi. Evet. Arkadaşlar bu kartlarım aklınızdaki kişiye niyetle, e, bilinçaltında neler var ona niyetle açtığım kartlar. Aklınızdaki kişiye niyet alın lütfen. üç adet alıyorum. Evet. En sona e, eril dişil kartlarımla e, arkadaşlar çekeceğim. E, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Şöyle bir kameramın açısını bir düzelteyim birazcık. Tam olarak kartlarım görünsün. Evet. Eril dişil kartlarımla aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Buna bakacağız. E, sonrasında da diğer destemle iletişim olmayanlara özel e, kartlar seçeceğim. Evet sevgili Akrep Burcu'm. E, hayalini kurduğun, olmasını istediğin, beklediğin bir şey var. E, şu ara birazcık böyle kabuğuna kapanmış, birazcık kendi içinde, kendi dünyana kapanmış, bazı konularda da umutsuz olduğun bir süreçtesin. E, İnanılmaz derecede kıskanıldığın, e, imrenilmekle kıskanılmak arasında böyle çok fazla enerji aldığın bir dönemdesin. E, bir erkek tarafından kısıtlanıyor olabilirsin ya da bir erkek tarafından e, kıskanılıyor da olabilirsin. Ama e, bu nasıl bir enerji? Hani onun kıskançlığı belki ona göre, ona nazaran e, sahip çıkmak olabilir. Ama bu kişinin bu yasakları, bu kuralları, bu baskısı seni de rahatsız ediyor ve sana zarar veriyor arkadaşım. Dikkat etmen gerekiyor. Ee, Haziran ayının Haziran ayında dörtlü bir vakitte arkadaşlar. Ayın dördü olabilir, on dördü, yirmi dördü olabilir, dörtlü bir saat olabilir. Haziran ayında e, parayla uğraşacağın bir dönem olacak. Parayla alakalı bir iş olabilir bu, alım satım olabilir, her şey olabilir. Parayla alakalı bir mevzun olacak. Küçük bir uğraş sonunda bu sıkıntını çözeceksin diye söylüyor kartlarım. Ee, ve bir yolculuk var arkadaşlar. Bu e, hemen yanında Kılıç Prensi geldiği için aklındaki kişiyle alakalı bir yolculuk. Ya ona gideceksin ya o gelecek. Bir yol söz konusu, bir yolculuk muhabbeti söz konusu olacak arkadaşlar. İletişiminiz yok ise e, şu anda, çünkü burada da hani bir köşeye oturmuşsunuz, üzülüyorsunuz ya, bir iletişim kopukluğu varsa ya da bir zarar gördüyseniz, bu zarardan dolayı aranıza bir soğukluk girdiyse, bir kavga gürültü olduysa, şu da olabilir arkadaşlar. Ee, bir yolculuk söz konusu, karşı karşıya gelmeniz söz konusu, ondan sonra bir şifalanacağınız dönem geliyor diyor kartlarım. Ee, hani yeteri kadar yara bere aldığını söylüyor, yeteri kadar üzüldüğünü söylüyor. Ee, artık böyle içine atmaktan, içine kapanmaktan e, sadece kendine eziyet ettiğini söylüyor kartlarım. Diyor ki e, yara bere aldığın doğru, evet, kendi içine kapandığın doğru ve bütün bunları da diyor bir kişi, bir e, erkek diyeceğim ben e, arkadaşlar. Bu hani beni izleyen erkek izleyicilerim de çok fazla. Şöyle algılayabilirsiniz. Hayatınıza müdahale eden bir erkek de olabilir. Beni izleyen bayan izleyicilerim yine aynı şekilde hayatınıza müdahale eden bir erkek olabilir. Bu illaki sevgili, aşk anlamında değil. Abi, kardeş, baba, akraba, her şey olabilir. Kendinize göre alın. Benim hissettiğim sanki kolektifteki enerji bu biraz böyle iletişiminizin olmasını istediği. Çünkü yıldız kartı diyor ki çok fazla hayaller kurduğun bir dönemdesin. E, hayallerim yıkıldı sanıyorsun ama hayır, yıkılmadı diyor. E, o yüzden dolayı bunu aklınızdaki kişi olarak algılıyorum ben. Evet, bir iletişiminiz olacak. E, bir e, yaşadığınız acıları anlatmaya çalışacaksınız. E, ama arkadaşlar karşı taraf bu konularda sizin sevgisi var ama sizin yaşadığınız acılara hem kör hem sağır. Yani aslında çok da iyi biliyor ama bazı şeyleri kabul etmiyor dedi. Haziran ayında e, sevgili Akrep Burcu'm daha çok bunu netleştirebileceğim bir dönem olacağını söylüyor kartlarım. Peki e, sevgili Rumi ne söylüyor bakalım Haziran'da seni neler bekliyormuş, kartı alamadım. Bakalım bakalım arkadaşlar. Sırasıyla yorumlayacağım. Kılıçların Sultanı, Kadehlerin Altılısı. Arkadaşlar e, bir konuda haksızlığa uğratılmışsınız. Bir konuda hakkınız yenmiş. Ama diyor ki e, Kılıçların Sultanı, e, senin haksızlığa uğradığını sadece sen biliyorsun. Ama etrafındaki insanların bilmesine de çok az kalmış dedi. Yani e, o insanlar da bunu öğrenecekler diyor. E, kadehlerin altılısı ile ruh yaşamı ve yaşayana arzular özü Allah'tır. E, Haziran ayında çok fazla böyle içinize kapanık olduğunuz sürecin birazcık daha devam edeceğini ama aslında bunun size şifa olacağını e, ve e, hani her şeyin özü Allah'tır ya, hani e, kendinizi şifa bulmuş hissedersiniz, rahatlamış hissedersiniz, dua edince, ibadet edince böyle bir e, ruhunuzun özgürleştiğini hissedersiniz. Sevgili Akrep Burcu'm, Haziran ayında sana bu enerji gelecek diyor. Yani evet, el açıp dua edeceksin, evet e, maneviyata yöneleceksin ve gerçekten şifa bulacaksın. Çok da iyi olarak ayağa kalkacaksın dedi. Değneklerin üçlüsü kartıyla aşk seçilmişler için bir gemidir diyor. Yani e, arkadaşlar burada da Çarkıfelek kartıyla yine seçilmiş olandan bahsetti. Talihinizin döndüğünü söylüyor arkadaşlar. Bakın e, talihin döndü, seçilmiş olan sensin. Yani burada da şifadan bahsetti. Bu iki kartta da seçilmişlikten bahsetti. Hani e, bu şifayı buluyorsun, talihin dönüyor, seçilmiş olan kişisin diyor. Bakın e, her ne konuda sıkıntı yaşıyorsan, bu aşk olabilir, aklındaki kişi olabilir, iş olabilir, maddi sıkıntı olabilir, ailen olabilir, her ne konuda yaşıyorsan artık oklar seni gösteriyor dedi. Seçilmiş olan kişi sensin. Dualarına icabet edilecek inşallah. Sıkıntıların gidiyor dedi, söylüyor arkadaşlar. Ve değneklerin sekizlisi kartıyla emin ol, duaların ok gibi yerine ulaşıyor dedi arkadaşlar. İnşallah güzellikler hayatınıza sirayet etsin diliyorum. Peki sevgili Akrep Burcu'm, aklındaki kişi ne durumdaymış? Aklındaki kişinin bilinçaltında neler varmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişiyle ayrı iseniz, e, sanki çoğunluk ayrı gibi hissettim ben. E, aklınızdaki kişi e, bazı şeyleri eskiyi unuttuğunu göstermeye çalışıyor. Yeni bir yöne yol aldığını size göstermeye çalışıyor. Mutlu gibi yapıyor. E, ama değil. Bu kartında bana diyor ki o yeteri kadar bu acıyı çekiyor. Aşkın acısını çekiyor dedi. E, ve Sürekli sürekli yargılama içerisinde şu anda. Ee, hani kendini yargılıyor, sizi yargılıyor, yaşadıklarınızı aklından geçiriyor. Ee, sürekli bir yargılama, bir suçlu arıyor açıkçası. Hani aranızdaki bu ayrılığa, bu e, krize bir suçlu aramaya çalışıyor. Ee, ama bir konuda da diyor ki buradaki kartım e, bir zamanı var, beklemen gerekiyor. Bu zamanı senin de onun da beklemesi gerekiyor ve aklındaki kişi bunun farkında diyor. Hani e, zamanı iyi değerlendirmeliyim. Adım attığım zaman e, öyle bir şey yapmalıyım ki o beni reddetmemeli dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin planı e, bir ayrılık yaşayanlar için geçerli bu. E, o acıyı çekiyorum ve sana kavuşacağım dedi. Ama ayrı değilseniz e, sizi kaybetme korkusu da olabilir onun içindeki arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin bilinçaltı bu şekildeydi. Ee, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi size ne söylemek ister diye eril dişil kartlarımdan çekeceğim. Arkadaşlar sevgili akrep burçlarım, birlikte olanlar için geçerli bu çekeceğim kartlar. İlk üç kartım birlikte olanlar için, ikinci üç kartım iletişimi olmayanlar için. Aklınızdaki kişi size ne söyler? Evet bakın, gerçek hayattan korkuyorum dedi. Demiştim ya az önce, sizi kaybetmekten de korkuyor. Atacağı adımlardan da korkuyor. Belki ciddi bir adım atmak istiyor ama bunun korkusu var. Ama sizi de çok seviyor. Evet bakın, gerçeklikten ve gerçek hayattan korkuyorum dedi. Aşkın benim canımı acıtıyor. Bazen acaba yanlış kişiyi mi seviyorum diye kendi kendimi yargılıyorum dedi. Az önceki kartlarda söylediği gibi. İncitmeden, ürkütmeden, korkutmadan seni sevmeye çalışıyorum dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin size dair korkuları var. Belki sizi kaybetmekten, belki ciddi bir adım atmaktan, ilerlemekten ama içinde korkuları, kaygıları çok fazla. Peki iletişimi olmayanlar için, sevgili akrep burçları, iletişimi olmayanlar için aklınızdaki kişi ne söylüyor? Evet ee, arkadaşlar, beni bırakıp gideceksen boş yere kabuğumdan çıkarma dedi. Yani sürekli bir ayrılık halinde olabilirsiniz. Sürekli gel git yaşıyor olabilirsiniz. Yani e, bir başlayıp bir bitirme enerjisi içinde olabilirsiniz. Ama diyor ki yeter artık, yani ben bu yalnızlığa alıştım. E, tekrardan yine bırakacaksan, yine beni üzeceksen hiç başlamayalım. Ama bilmediğim bir şey var. Ben seni çok seviyorum. Ruhum sana sadık. Bana engel koyduğunun farkındayım. Belki gerçekten ciddi manada telefon üzerinden engel koymuş olabilirsiniz. Sosyal medyadan koymuş olabilirsiniz. Ya da tavırlarınızla ciddi bir rest çekmiş olabilirsiniz. Diyor ki ya zaten koyduğun engellerin farkındayım ama yine de o kadar çok sadığım ki diyor. Ee, Elimden bir şey gelmiyor dedi arkadaşlar. İlgilenemiyorum, üzerine düşemiyorum, suçluyum, hatalıyım, hatamı kabul ediyorum. Bu sebepten dolayı elimden bir şey gelmiyor dedi. Peki iletişimi olmayan arkadaşlarım için üç tane kart çekeceğim. Akrep burçlarım, sevgili akrep burçlarımın içinde iletişimi olmayanlar için aklınızdaki kişi olası yakın gelecekte ne düşünüyor? Direkt iletişim kartını verdi arkadaşlar. Ama üç diye niyetlendiğim için üç çekelim bakalım. Ve e, size karşı bir hamlesi olacak mı dedim çekerken. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle sekizli bir vakit diliminde, Haziran ayının sekizi olabilir, sekiz gün sonra olabilir, sekizli bir saat olabilir, sekiz, on sekiz, yirmi sekizli tarihler olabilir, dikkat edin. Bir iletişim var, bir haberleşme, bir mesajlaşma var ve ondan gelecek ilk adım diyor arkadaşlar. Ee, ondan gelecek ama aklınızdaki kişinin etrafında e, onun aklını kurcalayan, onun aklını karıştıran, onun düşüncelerini böyle alt üst eden, size karşı adım atmasını engelleyen bazı kötü niyetli insanlar var arkadaşlar. Bu kötü niyetli insanların enerjilerine maruz kaldığı için bu tartışmayı ya da bu ayrılığı yaşadığınızı söylüyor kartlar. Ama e, o da bunun farkında. Her ne kadar böyle olursa olsun ben e, bakın yönü de size karşı, ben e, bu adımı atacağım çünkü e, konuşmamız gerekiyor, çözmemiz gerekiyor dedi. Gayet net e, ve gayet kesin bir şekilde iletişim kartını verdi arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah uyumlandıklarınızı alın. Güzellikler sizinle olsun. Allah'a emanet olun.